Herkese merhaba değerli dostlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Keyifler yerindedir. Bugün çok farklı bir giriş yaptım arkadaşlar. Maçın içerisinde girdim. Bugün sizlere arkadaşlar çok kolay para kasıp karakterlerinizi hemen geliştirip 11 seviye yapabilecek bir taktik vereceğim. Zaten maçın ilerleyen kısımlarında ve video ilerleyen kısımlarında neyi nasıl yapacağınızı daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle şöyle ufaktan bahsedeyim. Arkadaşlar elinizde kupası yüksek fakat hiç oynamadığınız ya da çok az oynadığınız ya da diğer bir deyişle kupası yüksek, seviyesi düşük karakterleriniz illaki vardır. Bu karakterler sayesinde arkadaşlar ustalık kasıp ustalıktan gelen paralarla çok kolay bir şekilde karakterlerimizi geliştirebileceğiz. Öncelikle bunu nasıl yapacağımızı anlatacağım. Map'imiz arkadaşlar böyle bol çalılı bir map. Bu taktiği bol çalılı maplerde uygulamanız gerekiyor. Ne yapıyorsunuz abi? Map başlıyor. Map başladığı an hemen yakınınızdaki bir çalıya giriyorsunuz. Ve yakındaki çalıları ilerleyerek böyle ufaktan ufaktan çalılarda bekliyorsunuz. İlk 4'e girdiğiniz an otomatik olarak ustalık zaten kazanmış oluyorsunuz. Şu an ben 6 kişi kalmış. Hiç kimseye dalaşmayacağım, dadanmayacağım. Ufaktan ufaktan çalılardan oynayacağım. Ama o taraftan birazcık benim çıkmam gerekiyor. Adamı darlayarak aşağı doğru şöyle bir ineceğim. Evet, şu an kötü bir pozisyonda kaldık. Umarım safe'e ölmem diyorum. Abi son anda çıktık safe'ten. 5 kişi kalmış, gayet iyi. İlk 4'e girdiğimiz zaman bizim işimiz tamamdır abi. İsterseniz safe ölün, isterseniz farklı bir şey yapın. İsterseniz beklerken yandan açın videonuzu izleyin. Her türlü bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden hiç canınızı sıkmayın. Şöyle ben şu adamı doğru vurmak istiyorum. O adamın ölmesi gerekiyor ya da onlardan birinin ölmesi gerekiyor. Primo ben takım olduğu gibi ilk 4'e girdik arkadaşlar. Süper. Milleti darlayacağım şöyle ufaktan. 3 kişi kalmış. Bu map birazcık agresif oynadık ama normalde bu kadar agresif oynamamıza da gerek yok. Üçüncü olduk. Şimdi size vereceği puanı göstereceğim. Ayrıca bu şekilde kolay bir şekilde kupada kasabilirsiniz karakterlerinizi. Hemen bakıyoruz abi. Artı 35 vermiş ve şu an 299'da. Gördüğünüz gibi birinci ustalığı aldığınız an size bir para ödülü verecek. Onu da hemen size şöyle göstereceğim. Şuraya giriyorum. Karakterimin üzerine geliyorum. Şurada kademenin yanındaki bronz kutucuğa dokunuyorum ve gördüğünüz gibi tam tamına bana 1000 altın verecek. Eğer sizin güç puanına, kredi puanına, tekrar güç puanı, kredi puanı ve benzeri şeylere ihtiyacınız varsa daha da fazla geliştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ayrıca gümüş 2'de 2000 altın veriyor. Ben tam olarak bu taktikle yaklaşık 2-3 saatte arkadaşlar hemen göstereceğim size. Tikim nerede abi benim? Şurada bir yerde olması gerekiyor. Heh, burada. Tiki 10 seviye yaptım. 2 tane özelliğini aldım. Ve birazdan 1000 altın daha gelecek. Şöyle tike bir özellik daha alacağım arkadaşlar. Ve 11 seviye full bir tik yapacağım. Aşamalı da gerçekten çok iş yapıyor. Onun da videosunu izlemek istiyorsanız bir önceki videoda tik karakterini izleyebilirsiniz. Onunla ilgili güzel taktikler verdim. Şimdi hemen lafı daha fazla uzatmadan diğer maçıma geçiyorum.
Yani bu taktikte dediğim gibi hem kupa kasabiliyorsunuz hem ustalık kasabiliyorsunuz. Söylediğim gibi para kasıp karakterinizi geliştirebiliyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir taktik ve efor harcamıyorsunuz. Hani sadece yaptığınız şey map başlıyor ve çalıda bekliyorsunuz. Hani eğer siz agresif oynamak istiyorsanız ve karakterinizin kupası daha düşükse millete saldırıp daha agresif bir oyun stili benimseyebilirsiniz. Ama şu an ben öyle bir şey yapmayacağım. Gördüğünüz gibi etrafımda 4 tane kutu olmasına rağmen hiçbirine gitmiyorum. Burada kalıp baitleyeceğim. Aşağıdaki yukarıdaki birbirlerine oynayacaklar. Buzz ve Cordelius tarzı karakterlerin ultilerine girmemenizi öneririm. Eğer çalıda pusuyorsanız ve adamların ultisine girerseniz adamlar yakında birinin olduğunu anlarlar ve random bir şekilde çalıya ulti atabilirler. Onun haricinde sizi bekleyip çıkmanızı bekleyip size üzerinize oynayabilirler. O yüzden arkadaşlar olabildiğince o karakterlerden uzak durmaya çalışın. Edgar gittiğine göre şu çalıdan çıkabilirim. Buraya geçeceğim. Burada biraz daha baitleyeceğim. Sol altındaki çalı aslında tatlı duruyor. Oraya geçebilirim. Ve şimdiden 5 kişi kaldı. 4 kişi kaldı. Evet arkadaşlar şu anda tam olarak garantilemiş bulunuyoruz. Eğer istiyorsanız 4. olur olmaz. Yani ilk 4'e girer girmez gidin safe ölün ya da adamlara basıp ölün. Ya da biraz daha bekleyip ilk 2'ye, 3'e hatta birinciliğe bile oynayabilirsiniz. Ben size birazdan savaş günlüğümü göstereceğim. Önceki maçlarda bakıp benim aldığım sıralamaları görebilirsiniz zaten. Hani gerçekten çok kolay bir taktik. Efor yok, bir şey yok. Hani ben şu an telefonu bıraktım. Hani burada ekstra olarak bilgisayardan bir şeylerle uğraşabilirim. Ne bileyim ders çalışabilirsiniz, video vesaire film izleyebilirsiniz. Hani yapmanız gereken tek şey arada şöyle joystick oynatmak. <laughs> Bu kadar. Ve benim şu an kupam biraz daha yüksek olduğu için daha güçlü adamlar geliyor. Hani map daha uzun sürebiliyor. Adamlar daha yavaş ölebiliyor ama atıyorum 200-300 kupalarda arkadaşlar bir giriyorsunuz 30 saniye sonra 4 kişi kalmış, 5 kişi kalmış, 6 kişi kalmış. O yüzden daha kolay oluyor. Hani buralarda bir tık daha 500 kupadan sonra ne adamlar artık biraz daha dikkatli oynuyorlar kupa kaybetmemek için. Ama düşük kupalarda daha da rahat bir şekilde bunu yapabilirsiniz derken evet ilk ikiye kaldım. Gideceğim şimdi adamı öleceğim paşa paşa. Hatta gidelim şöyle emoji falan atalım, tebrik edelim adamı. Şöyle olduğumuz yerde kalalım. Tebrikler. Hatta gidelim safe ölelim. Gidelim şöyle safe ölelim. Adamı da tebrik edelim. Evet arkadaşlar bu şekilde yani hiçbir efor yok, bir şey yok, hiçbir efor sarf etmiyorum. Bir şey yapmıyorum ama havadan sudan para kazanıyorum. Şimdi kazandığım parayı da göstereceğim size. Kazanma serim doluşmuş, kupada kasmışım. Hani ekstra bu tarz şeyler de yapıyorsunuz. Çıkış diyelim şöyle. Bir tane de ödül vermiş bize. Güzel. DP katlayıcı geldi. Bakın gördüğünüz gibi ben karakterimin yanındaki o bronz kutucuğun üzerinde bir yeşil bir yazıyor. Ona tıklıyorum. Ve 1000 altınımı hemen alıyorum. Hemen gidelim abi. Tikimizin özelliğini alalım. Şöyle güzel bir özellik belirlemiştim ben kendime. Hemen onu gidip alacağım. Tik, ha burada. Şuna girelim abi.
Yıldız gücümü alsam ne diyor? Tik hasar aldığında ve saldırı yapmadığında normalde 2 saniye daha hızlı iyileşmeye başlar diyor. Tik'in doldurma süresi %9 kısalır. Bunu alacağım ama şu anlık bir eşyamı almak istiyorum. Şu çok önemli. Tik'in kafası 1000 ekstra sağlık kazanır. Bu gerçekten çok önemli bir özellik. Çok da işime yarayacağını düşünüyorum ve bunu aldım. Evet. Şimdi ne yapacağım abi? Ben diğer karakterime geçeceğim. Bir de düşük kupalı karakterle size bunu göstereyim. Ben de Bonnie var düşük kupalı olarak. Bonnie neredeydi abi? Şuralarda bir yerde olması gerekiyor Bonnie'nin. Bonnie. Heh, tamam buldum. Evet, onu da şöyle göstereyim. Bu ustalığı arkadaşlar şu an 201'de 300 olunca 750 altın verecek. Bu arada karakterinizin gizemli ya da ender ve benzeri ne olduğuna göre verdiği altın sayıları da şöyle değişiklik gösterebiliyor. Mesela az önce 1000 altın veriyordu ustalık 1'de. Gümüş 2'de de 2000 altın veriyordu Cin için. Ama şu an Bonnie için 750 ve 1250 altın veriyor. Sorun mu değil abi. Ve kupası düşük olduğu için muhtemelen Bonnie'ye biraz daha az verecek. O yüzden diyorum hani seviyesi düşük ama kupası yüksek karakterleriniz vesaire varsa oynamadığınız o karakterlerle bu taktiği denemeniz daha kolay olacaktır sizin için. Çünkü artı 35, artı 40, artı 45 falan veriyor yukarılarda. Şu an daha az verecek. Muhtemelen bir 20 falan gibi bir şey düşünüyorum ben. Şurada biraz bekleyelim. Hani karakterin ne olduğu çok önemli değil. Hank'le bile yapabilirsiniz ya da Poco ile ve benzeri karakterlerle yapabilirsiniz. Sadece söylediğim gibi map'te bol çalı olması gerekiyor. Mesela bu map iyi bir map. Onun haricinde benim videolarımda Shelly oynadığım bir tane map var. Orada da bir sürü çalı var. O map'te de kolayca yapabilirsiniz. Yani böyle belli başlı maplerde daha da kolay oluyor bu iş. Mesela adam var. Adam benim yerimle alakalı hiçbir şey bilmiyor. Orada sadece kutunun yanında bekliyor. Ve şunu da söyleyeyim. Benden size bir taktik. Kutuların yanından olabildiğince uzakta durun. Hani kutuların yanında çünkü adamlar geliyor. Yerinizi anlayabilir. Mesela adam kutuyu aldı gidecek o ufaktan ufaktan. Derken biraz hasar aldı. Gitmedi. Çok problem değil. Ben şu çalıya gireceğim. Tamam, o da bana oynamadı. O karakter de bir tık oynayacak gibi bana ama bir sorun yaşar mıyız? Yaşarmışız abi. Yukarıdan çıkmaya çalışacağım. Bir tık sıkıştım gibi. Birkaç tane hasar dodge'layarak buradan çıkışımı sağlarım diye düşünüyorum. Bir tane de vurduk, iyi bari. 5 kişi kalmış. İlk 4'e girmem lazım. O adamla olabildiğince uzaklaşacağım derken ilk 4'e girdik bile. Dediğim gibi arkadaşlar düşük kupalarda daha da kolay adamlar ölüyor. Her şey daha da kolay oluyor bizim için. Israrla beni kovalıyor. Gel bakalım gel. Bakalım ne olacak ya. Hani kendin de beni öldüreceksin şu an anlamsız bir şekilde. Kötü de oynuyorsun yani, bir esprin de yok. Hani iki yük aldın diye neyin şeyi bu? Hani iki seviyede Bonnie'm yüksek olsa içinden geçeceğim senin. Gereksiz zorluyor şu anda. Hah, Miko geldi. Tamam abi. Bizim artık ölme vaktimiz gelmiş, tamamdır. Şöyle ufaktan ölelim. Bakalım kaç kupa verecek bize.
Kupa demişim, pardon, ustalık. Bu arada kazanma serim dolmuş. Güzel kupa da kasıyorum. Artı 17 verdi. Bir maç daha atayım. Video çok uzun olmasın. Bu maçtan sonra ben videoyu bitiririm. Kendim ekstra kasmaya devam ederim. Savaş günlüğümü de size göstereceğim. Nasıl kastım vesaire. Hani gerçekten çok kolay bir taktik. Hani oyuna para yatırıp elmas çekip falan bir şeyler almanıza gerek yok. Hani bu taktikle zaten oyun size bir kolaylık sağlamış arkadaşlar. Bu sağladığı kolaylığı da bu şekilde kullanıp değerlendirebilirsiniz. Biraz bekleyeyim, safe gelirken sol altındaki çalıya ilerleyeceğim. Hani illa şey yapmanıza gerek yok. Safe'in ortalarında bir çalıya gireyim. Oradan bir çalı alayım, bekleyeyim. Kafasına girmeyin. Çünkü oralar adamlar bakıyor, pusuyor vesaire. Ve bildiğiniz gibi benim Edgar videolarını çok fazla kullandığım bir taktik var Edgar'ı 1000 kupa yapmaya çalışırken. Ne yapıyoruz abi? Oo, bu arada göktaşı yağdırdı adam. Ne yapıyoruz abi? Biri izlemeye geçiyor. Adamlar pusuyorsa yerini söylüyor. Şimdi yüksek kupalarda siz bu taktiği uygulamaya çalışırsanız ya da map'in ortalarına falan giderseniz adam bakıyor arkadaşına, diyor ki şurada şurada bir adam pusuyor. Adamın kafasında hiç yük yok. Git o adamı kes. Bu arada ilk dörde girdik bile. Dediğim gibi abi düşük kupalarda daha da kolay. Ben şu an direkt ölüp, hatta ölmek istiyorum abi. Şu an direkt mesela ölüp çıkacağım maçtan. Maçtan çıktıktan sonra direkt bana zaten ustalık gelmiş olacak. Hiç zorlamaya gerek yok yani. Adamlar da pusuyor gördüğünüz gibi. Bu adam da pusuyormuş map'in aşağısında. Artı 5 kupa. Kazanma serisinde artı 4 kupa daha geldi. 297 kupa olup artı 17 geldi. Bir maça daha girip size bir şey daha göstermek istiyorum. Kupam artınca şimdi ustalığım da artacak. Neden? Çünkü hani az önce hatırlıyorsanız Cin oynarken 500 kupada artı 35 verirken şu an Bonnie'ye 17 veriyor. Bunun sebebi seviyesi değil arkadaşlar. Bunun seviyesi tamamen kupası. 300 kupa yapınca da muhtemelen verdiği ustalık 25'e falan çıkacak. Onu da bu videonun bu maçın sonunda beraber göreceğiz. Yine aynı şekilde burada bekleyeceğim. Fazla uğraşmayacağım. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Çünkü gözlemlediğim kadarıyla videoların izlenme süresi oldukça düştü. Hani adamlar videoya basıyor abi, ilk 30 saniye 40 saniye izliyor ya da ne anlatıyorsam hemen kapatıyor. Ama asıl takipçiler, asıl gerçekten beni seven insanlar buraya kadar izliyorlar. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz yoruma bir tane kalp bırakabilirsiniz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bana verdiğiniz değerden, kanalıma verdiğiniz değerden dolayı da sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerin zaten buraya kadar izleyen insanların, bu beni mutlu eden insanların verdiği motivasyon ve teşvikle zaten videoları çekmeye devam ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. 8 kişi kaldı. Altımda bir tane Miko var. Ona da biraz dikkat edeyim. Bilerek yaklaşabilir. Hafiften şu sağa doğru şöyle bir geçeyim ben abi. Aynen, tamamdır. Kalalım burada. Birazdan şu altındaki çalıyı kontrol edeceğim. Doluysa sola doğru kayacağım. Boşsa oraya doğru kayacağım. Biraz daha bekleyeyim.
Evet bakalım, yani dediğim gibi arkadaşlar elimden geldiğince sizin işinize yarayacak videolar çekmeye çalışıyorum. O tarz içerikler üretmeye çalışıyorum. Hani yoksa ben de gameplay videosu atıp sürekli arkaya müzik koymayı ben de bilirim. Yani benim de işime gelir. Burada 10 dakika 15 dakika videolarda boğaz patlatmam ya da bir şeyler yapmak için çabalamam, uğraşmam ama hani dediğim gibi sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bu arada 300 kupa olacağız ama 300 kupa şu an olmadığımız için yine artı 17 verebilir. Hani 300 kupa olduktan sonra 25 falan verebilir. Onu bu videoda gösteremeyebilirim ama bununla ilgili isterseniz bir video daha çeker onları da gösteririm. Miko bana oynamıyor bu arada. Bilmem oynayası <laughs> gelmedi herhalde ya da bize acıdı mı ne yaptı. Ama oynar. O oynar abi. Helal lan Miko. Vallahi adamsın. Vallahi oynamadı bize. Sağ olsun. Evet bakalım. Şöyle bir ustalık daha kazandık. 300 kupa olduk. Ve gelsin bakalım. Kaç verecek abi? Artı 17 verdi. Muhtemelen 300'den sonra şu an 300 kupa yeni olduğumuz için artı 17 verdi. Ama 300'den sonra muhtemelen daha fazla verecektir. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için like atıp yorum atarak ve bana kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Kalın sağlıcakla.